Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PKXD oynayacağız. Tam söyleyeyim. İşte size tam bildiğiniz oyun. Şimdi bu karakterimle oynayacağım arkadaşlar. Hiç karakterimi değiştirmeyeceğim. Ben böyle karakter yapmıştım. Bence çok güzel görünüyor. Şimdi arkadaşlar burayı bir gezeceğiz. Böyle tozacağız. Gezeceğiz, tozacağız. Bakayım. Ay çok güzelmiş. Arkadaşlar ben adımı böyle bir şey koydum. A1 B2. Nasıl isim olduğunu gerçekten bilmiyorum. Bugün ev değiştirelim bence. Evler. Bir tane evim varmış. Nasıl ev alacaktık? Unuttum onu da. Neyse ev almıyormuş şimdi. Aa, burada bir kız var. Ama Türk mü? Arkadaşlar Türk mü? Türk gibi gözüküyor. Bir merhaba diyelim. Merhaba. Merhaba. Aa, burada dans edebiliyormuşuz. Festivaline hoş, XD Festivaline hoş geldin. Burası herkes için müzik ve eğlenceyle dolu. Selena Serenat'ın şovunun ne zaman başlayacağını biliyor musun? Yine geç kalmam. Admin ile Nimda şu an burada değil. Bilimciyi aramaya gittiler. Umarım iyidir. Peki katılayım. Na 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 na. Ben böyle gidiyormuşum meğer. Üste çıkalım. Bir bakalım üstte de var diye. Oo, değişik bir yer. Ben burayı merak ettim. Bir bakacağız. İnternet giderse kötü olur. Ana nereye gitti geldik? Burada biri yok sanırım. Bu biri mi? Değil. E değil, ne yapacağız? Bilelim. Aa, havalanıyorum. Havalanıyorum. Göklerde kartal gibiydim. Nereye bineyim o zaman ya? Al şunu yapayım. Oo, girebiliyoruz, oynayabiliyoruz. 1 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 1. Arkadaşlar bunu ben nefret ediyorum. Ama oynayayım hadi. Kolay bunlar.
Ah. Aa, bu bize elmas veriyor. Arkadaşlar, ben bunu sevmedim. Yüklensin benim elmasım. Bu ne? Bu da mı aynısı? Hadi oynayayım.